La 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 la. La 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 la.
Aa, ay, aa. Hey, kesin şunu. Burada uyumaya çalışıyorum ya. Ne kadar kaba bir uyandırma böyle. Herkes terbiyesiz olmuş ya. Aa.
Ha, günaydın tembel. Galiba yastığının üstünde bir delik açmışsın. Hı.
Heh, Şirinler artık kendi evlerinde de rahat edemeyecekler galiba.
Böyle bir günde kesinlikle olmaz. İşin aslı sen de şu anda çalışıyor olmalıydın tembel.
Aa, Şirin Baba gününü tamamen unutmuşum. Mutlaka saklanmalıyım. Ha, evet, haklısın usta. Ben de şimdi tam çalışmaya gidiyordum. E, beni uyandırdığın için teşekkür ederim bu arada. Ha, hoşça kal.
Ya hoşça kal tembel. Ne, neden terziye gidip sana yeni bir yastık dikmesini istemiyorsun?
Ay ay ay. Şirin Baba gününde çalışmak çok yıpratıcı bir şey. Ha, beni burada asla bulamayacaklar. Ay, ay, ay. Aha, aha, şimdi ne var?
Hoş geldin gürültücü küçük Şirin.
E, kim söyledi onu?
Ben. Ben sihirli değiş tokuşçuyum.
Aa, elbette. Aa,
Bugün senin şanslı günün Bay Şirin.
gerçekten mi?
Şimdi bana eski bir şey ver ve ben de memnuniyetle senin için onu yepyeni yapayım.
Yani bu yırtık yastığı mı istiyorsun?
Tabii olur ama önce üzerimdeki tahtaları kaldırmalısın.
Ee,
Bu çok iyi küçük Şirin. Şimdi eski yastığını kovamın içine at.
İşte geliyor. Aa, aa, aman tanrım.
Korkacak bir şey yok Bay Şirin. Şimdi kovayı çek de yeni yastığına bir göz at bakalım.
Aa, sanırım bir göz atmanın bir zararı olmaz.
Wow! Aa, bu gerçekten inanılmaz.
Görüyorsun ya ne kadar kolay eskileri yeniyle değiştirmek. Çok harika.
Aa, gerçekten de. Teşekkürler Bay İyi.
Rica ederim.
Ha, diğer şirinleri de buraya getirmemin bir sakıncası var mı?
İstersen bütün şirinleri getir. Hepsini çok sevindireceğim.
Bak, bak sakın bir yere gitme ha. Yeni yastığımı dener denemez hemen geri döneceğim.
Oh, <laughs> buradayım. Bir yere gitmiyorum. Uzun zamandır bunu bekliyorum. <laughs>
Şirinler aşkına, Şirin Baba günü çilekleri aynı benim gibi harika görünüyor.
Tatları da göründüklerinden daha iyi. Hmm, belki de Şirin Baba günlerinde yediğim en güzel çilek.
Aa,
Of.
Ha? Hey.
Tembel Şirin, neden sen de bizim gibi Şirin Baba günü işleriyle uğraşmıyorsun?
Ee, şey bakın bunları benim yerime yapacak bir sihir buldum. İşte yastığımı benim için yepyeni yaptı, değiştirdi.
Ha, bunu sana ödetmem gerekiyor tembel. Yine basit mazeretlerle çalışmaktan kaçıyorsun. Ama bu bardağı taşıran son damla oldu arkadaşım.
Rüya görmediğine emin misin tembel?
Bu bir rüyaya benziyor mu sizce?
bu, bunu kabul etmeliyiz ki bu yastık yeni. Bu bir sihir mi?
Evet, eğer bana inanmıyorsanız ben de tek başıma giderim.
Hı? Hı? Hey, bizi de bekle.
Hey, bizi de bekle.
İşte.
Sence sihir bu mu? Bunu bize kanıtla.
Hoş geldiniz. Sihirli değiş tokuşçuya hoş geldiniz.
Bu konuşuyor.
Konuşuyor. Kesinlikle olağanüstü bir sihir bu, evet.
İşte benim de size anlatmak istediğim buydu. Ha, benim uykum geldi. Neden siz bununla uğraşmıyorsunuz?
Bu nasıl çalışır tembel?
Ha, şimdi bana eski bir şey var, ben de sana göstereyim.
Ayakkabılarım biraz eskidi ama şey, bilemiyorum.
Hadi Şirine denesene.
Umarım ayakkabılarım tembelin yastığı kadar yeni olur.
Üzülme Şirine, gördüğün gibi Bay İyi bunun üstesinden gelecektir. Ha.
Aa.
Ha, korkmayın, o bunu hep yapıyor.
Ay, peki dediğin gibi olsun tembel.
İşte geliyor. Wow! Şuna da bir baksana Şirine.
Aa. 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 Ay.
Aa, teşekkür ederim Tembel. Bunlar gerçekten mükemmel olmuş.
Ha, rica ederim Şirine.
Aa, ben de deneyebilir miyim?
Aa, ben de, ben de.
Elbette. O bunu kolaylıkla yapabilir. Zaten onun için buraya gelmiş ya, bak. Ha.
Aa, yeni aynamın yüzümü nasıl göstereceğini sabırsızlıkla bekliyorum. Aa, çok merak ediyorum.
Ha, bu kadar acele etmene gerek yok. İşte gözlerini bundan ayırma.
Vay canına, görebilir miyiz? Çok şirinler değil mi?
Ay, yeni spatulamla yeni yemekler yapacağım. İnanamıyorum.
Sizce köye dönüp Şirin Baba günü işleriyle uğraşsak çok daha iyi değil mi?
Burada şirin bir değiş tokuşçu varken kimin umurunda ki Şirin Baba günü?
Ha, buna eminim.
Evet, ben de.
Çok iyi.
La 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 la.
Bana yol açın!
Hey, ne oluyor?
Tembel sihirli bir değiş tokuşçu buldu. Onun için artık sen de bu döküntüleri onarmak zorunda kalmayacaksın.
Ama ben terziyim. Artık değilsin Şirin'in terziciyim. E, şu andan itibaren eskileri yenilerle değiştirme zaman.
Evet, Eskileri yenilerle değiş tokuş etmenin zamanı geldi artık. Öyle değil mi? Ne oluyor burada? Niye toplandık?
Hı, tamam tamam. Evet bakalım Tembel, ne zaman değiş tokuşa başlıyoruz söyle.
Evet, ne zaman başlıyoruz söyle artık.
Hepiniz hoş geldiniz ve hemen değiş tokuşa başlayabilirsiniz.
Hadi bakalım.
Başlayalım hadi.
Oh.
Hey dayan dur Tembel, benim aletlere de yer kaldı mı, şunları da atalım. Hey.
Ay, ay, ay.
Dur ben sana yardım edeyim, bir çekil bakayım oradan.
Harika.
Çok güzel.
Harika değil mi?
Evet kesinlikle. İşte geliyor kendini beğenmiş şey.
Dur. Vay, bunlar harika, ben bunları kaldırırım hep. Hey.
Beğendiğine çok sevindim.
Evet evet çok güzel.
Bu değiş tokuş işi beni Şirin Baba günü işlerinden daha çok yoruyor.
Ha Şirinler aşkına, ama bu yine de acayip bir şey.
Aa, hadi örgülü gidelim.
Ay bilmiyorum huysuz.
Komik olma, gülünç de olma. Şimdi şu bebeğini ver, sana yepyeni bir bebek verelim. Hey.
Hayır! Hayır Şirin! Bebeğimi geri
Dur bakalım, nereye gidiyorsun ufaklık?
Sakin ol minik sincapım benim. Bak ne geliyor, yeni bir bebek geliyor. Nereden? Kuyudan. Dur bakalım bebek nasıl bebekmiş, al.
Şirinler aşkına ne kadar kötü olmuş bu böyle.
Ee, renkler ve zevkler tartışılmaz.
Fakat örgülü ne var kuzum?
Zavallıcık.
Nasıl olur da örgülünün eski bebeğini bu kadar sevdiğini fark edemem. Ben ne aptalım ben. Hı?
Şirinler aşkına, madem ki bu değiş tokuşçu, o zaman yeni bebeği eski bebekle değiştirsin.
Evet, çok iyi fikir, çok iyi.
Hey sen, aşağıdaki dinle bakalım benim.
Evet, sizin için ne yapabilirim?
Az önce sana verdiğimiz bebeği eski haline getirmeni istiyoruz.
Ha, üzgünüm, işte bunu yapamam.
Eğer yeni bebeği istemiyorsan sana istediğin bir şey şirinleyelim.
İstediğim mi?
Ee, elbette.
Bak şimdi lafı geveleyip durma da ne istediğini söyle bakalım bize, hadi.
Eğer bebeği istiyorsanız bana Şirin Baba'nın büyük kitabını getirin.
Hayır.
Yo yo. Şirinler aşkına bunu yapamayız.
Evet yapamayız. Olmaz böyle şey.
Tamam tamam, ben aşağı ineyim de minik Şirine'nin bebeğine bir bakayım. İyisi orada duruyor mu?
Gerçekten aşağı gelip bakmak mı istiyorsun?
Bekle büyük baba.
Biz de seninle geliyoruz. Gözlüklü indir bakalım bizi aşağı, görev zamanı.
Lütfen dikkatli olun.
Hazır mısın gözlüklü? Bunun da iyi bir fikir olduğuna emin misin büyük baba?
Hayır ama tek çözüm yolu bu. Şimdi bizi aşağı indir. Hayır olamaz, bu inanılmaz. Herhalde böyle bir yerde küçük bir bebeği bulmak oldukça zor olacak.
Ben bizim evlerimizin daha pis olduğunu sanıyordum ama.
Oh, Şirinler aşkına neler oluyor acaba aşağıda? Aa! Aa! Aa, Şirin aşkına bitti.
Ay!
E, hemen yukarı çekin hemen. Aa, olamaz.
Hı?
Her şey yolunda mı büyük baba?
Biz mükemmeliz.
Bana sorarsanız daha çok şeye benziyorsunuz. Şeye yani.
İyi, çok iyi.
İyi, çok iyi, çok iyi.
İyi, çok iyi.
Şirinler aşkına. Nerede bu şirinler?
Ay, çabuk gel Şirin Baba. Hepsi şu iyi değiş tokuşçunun yanına gitti.
Değiş tokuşçu mu? Şirinler aşkına. Korkarım şirinlerin başı büyük belaya girmiş.
Ne oluyor burada bakayım?
Ee, merhaba Şirin Baba. Ee, değiş tokuş etmek istediğin bir şey var mı?
Hayır, ben bunu istemiyorum gözlüklü.
Aa, iyi.
Hemen oradan inip buraya gelmeni istiyorum senden.
Tamam Şirin Baba.
Hoş geldin Şirin Baba. Ben de seni bekliyordum.
Heh, ben de bundan korkuyordum. Şimdi küçük şirinlerim, hepinizden derhal köye geri dönmenizi istiyorum.
Aa, iyi mi? Ama böyle olmaz ki canım.
Onları biraz hayal kırıklığına uğrattın Şirin Baba.
Evet, çok doğru. Evet,
Size derhal dedim. Ve kesinlikle sizin buraya gelmenizi yasaklıyorum. Anlaşıldı mı? Hadi bakayım.
Evet Şirin Baba.
Umarım bu senin son görüşüm olur, iyi büyücü.
Sana sürpriz yaptım Şirin Baba. Senin o şirin büyün beni buraya hapsetti ama sen benden asla kurtulamayacaksın.
Şirinler adına, sen kötü işlerine başlamadan önce buraya geldim ben.
Bu senin düşüncen. Senden intikam almak için tam yüz yıldır bekliyorum Şirin Baba. Ve yakında da bunu yeni şirinlerimle yapacağım. <laughs>
Aa, bugün de işte kuşun orada öyle çok kalmışım ki küçük çiçeklerimi sulamayı unutmuşum.
Merhaba Şirine. Aa, harika öyle değil mi?
Harika olan nedir peki?
İyiden alacağın her şey harika. Gel de sana yeni elbiseler alalım, ne dersin? Hadi gel benimle, iyiye gidelim.
Huysuz, biliyorsun Şirin Baba oraya gitmemizi yasakladı.
Eğer Şirin Baba oradaki harika şeyleri bilseydi mutlaka sana izin verirdi Şirine.
Gerçekten öyle mi?
Bana güven. Her şey mükemmel olacak, mükemmel.
E bak güçlü, oradaki kütüphanenin gözlüklü Şirinler alıntıları yeni sayılarıyla dolu olduğuna emin misin sen? Söylesene. Yani böyle değilse gelmeme hiç gerek yok.
He, gerçekten mükemmeldi.
Canım benim mükemmelim zaten. Gözlüklü Şirin'in alıntıları her zaman mükemmeldir. <laughs> Herhalde Şirin Baba şuraya inip göz atmama pek kızmaz.
Kızmaz kuzucuğum, kızmaz. Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Kibirli. Eminim ki oraya gittikten sonra mükemmel olacak.
Evet, mükemmel.
Evet, mükemmel olacak.
Somurtkan da mükemmel.
Bundan nefret ediyorum. Diğerlerinden de nefret ediyorum.
Eninde sonunda tüm Şirinler her şeyin mükemmel olduğunu fark edecek.
Ah, günaydın küçük şirinlerim.
Günaydın Şirin Baba.
Günaydın Şirin Baba.
Köy çok sessiz değil mi? Herhalde bütün şirinler kahvaltıdadır.
Şirinler aşkına.
Harika bir sabah değil mi Şirin Baba?
Şey, e, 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 günaydın küçük şirinlerim. Size öyle demek istedim.
Ha, çorba bugün mükemmel olmuş.
Ay açlıktan ölüyorum ben. Hmm, iyi, bunun tadı karton gibi be.
Mükemmel olmuş değil mi? Ha, söyleyin.
Hmm, çok lezzetliydi.
Öyle miydi?
E, korkarım şimdi çalışmak için laboratuvarıma dönmeliyiz.
Biz mi?
Hadi hadi örgülü, sen de tembel. Bir konuda yardımınıza ihtiyacım var. Hadi hadi, harcanacak zamanımız yok.
Biz de yardım
etmek istiyoruz.
Yardım, mükemmel olur Şirin Baba.
Yardım edersek
Hadi şirinlerim, acele edin.
Aa.
Şirinler aşkına. Böyle adi bir şeyi kim yapabilir Şirin Baba?
İyi büyücü. Ve bu kirli iş için de şirinlerimi kullanıyor.
İşte Şirin Baba'nın öbür kitapları da burada iyi büyücü.
Aptallar! Size Şirin Baba'nın Şirin Büyüler kitabını getirmenizi emretmiştim.
Sana Şirin Baba'nın laboratuvardaki tüm kitaplarını getirdik iyi büyücü.
Ben sadece bir kitap istemiştim. Şimdi köye dönüp derhal o kitabı getirin bana. Hadi!
Peki büyücü.
Beni hayal kırıklığına uğratmayın sakın.
Ne yapıyorsun Şirin Baba?
Göreceksiniz.
Şirinler aşkına. Bu bir tuzak.
Ah, Şirin aşkına. Benim Şirin Büyüler kitabımı bulamamışlar. Örgülü sen dışarıya göz kulak olurken ben de buradan nasıl kurtulacağımıza bakacağım.
Ah, çok geç Şirin Baba. Etrafımızı sarmışlar.
Bize Şirin Rüya kitabını verin ve mükemmel olsun.
Şirin Baba, şimdi ne yapacağız peki?
Bilmiyorum tembel. Emin değilim.
Gelin bize katılın.
Mükemmel olacak. Mükemmel. Mükemmel. Şirin Baba. Minik Şirin'e. Tembel. Bize katılın.
Şirin Baba, iyi ama neden senin büyük kitabını istiyorum?
İyi büyücü dünyadaki en acımasız büyücüdür ve kötü gücünü kurbanlarını tuzağa düşürmek için kullanır. Her zaman da böyle olmuştur.
Peki nasıl oldu da oraya girdi?
Köyü kurtarmak için ona böyle bir büyü yaparak oraya kapatmak zorundaydım. Ve şimdi de bu büyüyü bozmak için o kitabı istiyor. Aha, işte, işte burada.
Acele et Şirin Baba.
Şirin Baba, ne olur acele et.
İyilerin büyüsü öyle saf ve beyaz ki büyücüler yeşili kıskansın, inadından çatlasın.
Daha fazla dayanamıyorum Şirin Baba, ah!
Öyleyse yana çekilin ve küçük şirinler içeri girsin. Hadi.
Ama Şirin Baba.
Hoş geldiniz şirinlerim. Eminim ki aradığınız şeyi şimdi bulacaksınız. Şimdi her şey mükemmel olacak. <laughs>
İşte sana Şirin Baba'yı ve onun Şirin Büyü kitabını getirdik.
Harika benim yeni küçük şirinlerim. Şimdi bana kitabı verin.
Geliyor.
Şirin Baba'yı da o kovanın içine koysak nasıl olurdu sizce ha?
Evet, mükemmel bir fikir. <laughs>
Şirin Baba'yı rahat bırakın lütfen.
Evet, Şirin Baba'yı rahat bırakın.
Olmaz.
Sizi adi şirinler. Çekilin bakayım.
Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
İmdat Şirin Baba.
Ay, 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 durun, durun. Eğer yeni şirinler beni unutursa siz o yeşil sayfaya sahip olun, tamam mı?
Tutun onu, sakın kaçmasın.
Emredersin büyük iyi büyücü.
Evet, iyi büyücü.
İyi misin Şirin Baba?
İyiyim örgülü, çok iyiyim, çok iyiyim.
Yeşil sayfaya ne oldu?
<laughs> Asla, asla o yeşil sayfayı açamayacaksın. O sayfadaki sihir öyle güçlü ki dünyada hiçbir büyücü onu açamaz. Hiçbir büyücü.
<laughs> Beni bu zeki numaralarınla kandıramazsın Şirin Baba.
Ay, galiba seni hesaba katmadım iyi büyücü. Beni faka bastırdın.
Tam da düşündüğüm gibi. Yeşil sayfa gerçekten sihirli ama ben çözüp sonsuza kadar buradan kurtulacağım. Şimdi buradan kurtulma zamanı. Hükmetmeye başlamadan önce bana özlediğim şeyleri geri ver. Geri istiyorum onları. Oo!
Şirinler saklanın.
Oo, hayır hayır hayır.
Saklan.
Yine beni kandırdın Şirin Baba.
Mükemmel,
Mükemmel, mükemmel.
Şirinler aşkına ne oluyor böyle?
Buna iyinin son değiş tokuşu diyebilirsin örgülü.
Şirinler nereye gitti?
Kaçın!
Ay, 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 ne oluyor burada? Gerçekten şaşırtıcı. <laughs> İşte bu iyi büyücünün değiş tokuşunun sonu anlamına geliyor.
Şirin Baba ne oluyor burada?
Ee, bize bize ne oldu böyle?
Neden bu eski şirin etrafında toplandı?
Bu uzun bir hikaye Şirine. Bir büyücü ve onun iyiliğe olan açlığı hakkında. Ve eski olduğu kadar yeniyi de anlamak hakkında.
Mükemmel. Bu şirinli o.